Gidelim. Yani Nergiz Hanım ve Şennur'u tanımaya gidiyoruz.
Nergis ve Şennur Ünlüyüm. Nergis Hanım otuz sekiz yaşında, bir çocuk annesi ve ev hanımı. Kızı Şennur on yedi yaşında, lise üçüncü sınıf öğrencisi.
Yaşının üstünde yani olgunluğunu seviyorum.
Kafa dengi olması, anlayışlı olması, yani otoriter olması.
Düzelttiğim yerler bozulduğu an dağılıyor zaten haliyle. O zaman da işte sevmiyorum işte o huyunu sevmiyorum.
Çok titiz. Yani en ufak bir şeyde onu öyle yapma, git elini yıka. Ve final oyununda iddialıyım. Yani ötekileri yeneceğiz. Bunu biliyorum. Anneme de güveniyorum.
Ev işi, yemek işi, onlar da iddialıyım. Evet.
Nergiz Hanım ve Şennur geliyor. Bravo. Sağıma ve soluma alıyorum sizleri. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim siz.
Ben deyim. Çok teşekkür ederim. Sizi küçük bir tanıyabilir miyiz hemen?
Ben Nergis Ünlüyüm.
Hı hı. Ünlü müsünüz?
Evet.
Evet.
<laughs> Ünlü değilim. Ünlü oluyor. Olmaya geldim.
Hadi bakalım inşallah. E ne yaparsınız, ne edersiniz? Ev hanımı mısınız, çalışın?
<laughs> Ev hanımıyım.
Ev hanımısınız.
Evet.
Kaç çocuğunuz var?
Bir tane çocuğum var.
Maşallah bir tane.
Evet. Bir tane.
En güzelini yaptınız, bıraktınız.
Evet.
İkinci denemeye bile gerek duymadınız yani.
Hayır.
Ve çok güzel. En iyisi burada, burada mı şimdi?
Evet.
İdeali.
Evet. En iyisi orada.
Sen misin o?
Evet.
Ya tanıyalım bakalım seni.
Ben de Şennur Ünlüyüm.
Ha, ünlüsün.
Evet.
Evet.
Okuyorum.
Ne okuyorsun?
Lise.
Lise?
Lise.
Ha, lise. Üniversite hazırlanıyorsun.
Evet.
Ne istiyorsun?
Muhasebe, mali müşavir.
Muhasebe. Böyle lafları ana kız kerpetenle mi alacağız ağzınızdan? Ha? Daha çok konuşacağız değil mi? E hadi o zaman sizi alkışlarla mor masaya alıyorum, buyurun.
Evet.
Ve sarı masayı tanımaya gidiyorum. Nurten Hanım ve Pelin Su.
Nurten ve Pelin Su Gönüldaş. Nurten Hanım kırk dokuz yaşında, sağlık sektöründe çalışıyor. Kızı Pelin Su on dokuz yaşında, tıbbi görüntüleme teknikleri birinci sınıf öğrencisi.
Her şeyi başarmak istiyor, hırslı.
Çok çalışkan e, ve bundan hiç hayıflanmaz.
Birazcık dağınıktır. Onu da şeye bağlıyoruz, zamanının olmamasına.
Banyoda saçını tarama, saçını yerlere dökme gibi şeyler söylemesi gerçekten hiç hoşuma gitmiyor. Modada annemin zevkine güveniyorum. O yüzden ben onda iddialıyım, özellikle onda. Ve ayrıca annemi de çok iyi tanıdığıma inanıyorum. O yüzden oradan e, üç soruyu da doğru bilip ayrılacağız o etaptan.
Evet.
Nurten Hanım ve Pelin Su geliyor. İşte bu.
Buyursunlar, buyursunlar. Sağıma ve soluma alıyorum sizleri ve Nurten Hanım sizlere hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim.
Ben de iyiyim, sağ olun. Ne var ne yok, sizi küçük bir tanıyabilir miyiz?
Nurten ismim.
Evet.
kırk dokuz yaşındayım.
Maşallah.
Sağlık sektöründe çalışıyorum.
Çok güzel.
İki çocuğum var.
Güzel, Allah kolaylık versin.
Gönderebilirim.
İki çocuğunuz var, ikisi de kız mı?
Teşekkür ederim. Hayır, bir tane de oğlum var.
Bir tane oğlunuz var.
Evet.
Pelin Su, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
E seni tanıyalım bakalım.
Ee, Pelin Su, on dokuz yaşındayım. Ee, tıbbi görüntüleme teknikleri okuyorum.
Ana kız tıpçısınız. Evet.
Aynen öyle, abim de öyle.
Oh ne güzel. O ne yapıyor?
<laughs> İlk ve acil yardım okuyor, paramedik.
Paramedik.
Hı hı.
Paramedik ne oluyor?
Ambulanslarda çalışıyor.
Paramedik demek ambulans, ambulansın içindeki ilk müdahale yapan şey, hekim gibi.
Ambulansın içindeki, aynen öyle. Aynen öyle.
Anladım.
Evet.
Zor işi ya.
Zor iş.
Vallahi tümseklere girme Abdullah abi falan. Çok zor ya.
Zor iş.
Sizleri daha yakından tanıyacağız.
Tehlikeli de.
Alkışlarla sarı masaya alıyorum. Ve pembe masayı tanımaya gidiyorum. Aşkın Hanım ve Özge.
Aşkın ve Özge Demirtaş. Aşkın Hanım kırk yaşında, üç çocuk annesi ve ev hanımı. Kızı Özge on yedi yaşında, lise ikinci sınıf öğrencisi.
Ters tepki verdiğim zaman o bana yalan söylüyorsan ispatla der. Gel beni kontrol et der. O yönden ona güveniyorum.
Kıyamadığı için e, ne dersem hayır demiyor, evet diyor. Ondan sonra bu yönünü seviyorum.
Duruyor duruyor, tamam anne diyor, haklısın diyor. Özür dilemesi yok ama. Hayatta özür dilemez.
Çok üstüne düşüyor. Üç kardeşiz. Hani hep benim üstüme düşüyor. Ben aslında şey olarak gelecektim. E, misafir olarak gelecektim. Oradan bir küçük sen de gel dedi. Ondan sonra tamam dedim. Hani gelmez, hani annemi ikna edemeyiz zannettik ama annem de tamam deyince geldik.
Aşkın Hanım ve Özge geliyor. Hoş geldiniz. Sağıma ve soluma alıyorum sizleri. Efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyilik. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun. Sizi küçük bir tanıyabilir miyiz?
Ee, ben Aşkın Demirtaş.
Evet.
Ev hanımıyım.
Hı hı. Biraz hani alabilir miyim size?
Üç tane kızım var.
Evet, bir üç tane kızınız var, evet.
Evet. Bu kadar.
Yarışmaya geldiniz, eğlenmeye geldiniz, kazanmaya geldiniz.
Evet. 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 Evet.
Hadi bakalım inşallah final etabında görürüz sizleri.
İnşallah.
Ve sana dönüyoruz bakalım Özge. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz?
Ben de iyiyim, sağ ol. Anlat bakalım kendine.
Ee, e, Özge Demirtaş, on yedi yaşındayım. Muhasebe bölümünde okuyorum.
Çok güzel.
Lise iki.
Lise iki. Bu kadar mı? Seni bu kadar mı tanıyacağız? Anlatacağım başka bir şey yok mu?
Yok.
Yok. E tamam o zaman ben de seni tanırım ilerleyen zamanlarda inşallah. <laughs> Alkışlarla sizleri pembe masaya alıyorum. Onlar yerlerini alıyor. Bizlerse ilk etapımıza gidiyoruz. Yani beni bilirsin.
Beni bilirsine geçtik ve bu etap şöyle. Sizlere üç tane soru soruyorum. on beşer saniye veriyorum ve anne kız yazı tahtanıza aynı şeyi yazdığınız takdirde iki yüz elli puan veriyorum. Anlaşılmayan bir yer var mı? E hadi o zaman geçelim.
Yok.
Hı, hadi başlayalım.
Yalnız ben söylemeden yazı tahtanıza ne yazıyor söylemiyorsunuz. Ben söylemeden arkanızı dönüp yazı tahtasını okumuyorsunuz ve iki yüz elli puan kaybetmek istemiyorsanız kopya çekmiyorsunuz. Tamam mıdır?
Tamam.
O zaman ilk sorum geldi.
Tamam.
Dediniz ki hadi bir seyahate çıkalım. Uzun bir yol yapalım. Yalnız geze geze, göre göre gidelim dediniz. O yüzden otobüse bindiniz. Yolda gidiyorsun. Tamam mı? Ana kız oturdunuz. Koridor, birileri daha oturuyor. Bu otobüs yolculuğunda kızınız hangi tarafa oturmayı tercih eder? Cam kenarı mı, koridor mu? Buyurun. Herkes kendi yazı tahtasına bakıyor. Yazan yazı tahtasını kapatıyor. Hem İzmir hem cam kenarı. Oh! Haydi bakalım görelim. Son saniye bitti. Doldu. Ve sevgili pembe masa, aynı anda yazı tahtanızı görebilir miyim lütfen?
Kaldırayım.
Neden?
Nefes alamam ben.
Nerede? Diğer tarafta mı?
Evet.
Niye?
Bilmiyorum, bende öyle bir şey var. <laughs>
Şimdi şurada nefes alamıyorsun. Bak. Şurada alıyorsun. Nasıl oluyor?
Orada görüyorum. Orada hiçbir şey, orada hiç kimse göremiyor.
Hiç kimseyi gör. Dağlar, bayırlar ne görmeyi düşünüyorsun?
<laughs> İnsanları görmesem de olur.
E hiç kimseyi göremiyorum dedin.
Ya da, duramam işte. Nedenini düşünmedim ama duramam yani.
Nedenini düşünmedim. O senin tamamen şahsi kaprisin o zaman. Ama iyi bir giriş yapamadınız. Maalesef puansız başlıyorsunuz. Ama olsun. Daha iki tane sorum var ve ben size iki yüz elli puan maalesef bakın bakalım. Veriyorum. Ve sarı masa aynı anda yazı tahtanızı görebilir miyim lütfen? İndirebilirsin.
Allah'a şükür.
İndirebilirsin sen. Özgeciğim. Neden Pelin Su?
Ee, çünkü bu zamana kadar hep böyle oldu. Yani bundan önceki seyahatlerimizde ben hiç o tarafta oturduğumu düş yani hatırlamıyorum.
Hı.
Annem de bunu bilmiyorsa çok ayıp eder. Anne gülme.
Ben bilirim.
Bilir misin anne?
Kesinlikle.
Anne, anne kız aranız bozulmasın diye ben bari silip doğrusunu yazayım.
Kesinlikle bilir.
Yani
Çok kötü dönüş yapacak ama şimdi bu tarafa.
Vallahi anne hiç. Ben bu anne kızın arası bozulmasını istemezdim. O yüzden efendim ben de size iki yüz elli puan bakın bakalım. Veriyorum artık. Efendim mor masa aynı anda yazı tahtanızı görebilir miyim? Annen seni çok mu iyi tanır?
Ben mi?
Annen seni çok mu iyi tanır?
Evet.
Çok mu iyi tanır? Bir saniye annenin yazısını yakından okumam gerekiyor.
Çok iyi.
Bakayım bir. Yapma anne ya, bunu mu yazdın ya? Vallahi. Neyse yapacak bir şey yok artık. Bakayım sen ne yazdın? Müthiş. Müthiş. Hep orada mı yolculuk yaparsın?
Evet.
Hep orada mısın yani?
Hep oradayım.
Nerede olsa hep orada mısın?
Hep oradayım.
Annene doğru bilmiş ve ben de size iki yüz elli puan bakın bakalım. Veremiyorum.
Anne ya. Canım. Sen ya.
Muavin koltuğunda mı oturuyorsun?
Hep mavi koltuğunu seversin o yüzden.
Ha? Seviyor musun?
Sen değiştirdin mi?
Ben nasıl değiştireyim?
Evet evet.
Muavin koltuğu iyi bir tercih. Bravo.
Orada cam kenarı yazıyor ama.
Şaka değil mi?
Nerede cam kenarı yazıyor?
Silinmiş belli oluyor.
Sen annenin yazısını tanımıyor musun zaten? Nasıl bir evlatsın? Yukarıdakine bakıyor hala.
Annesini tanıdığı için zaten <laughs> onu söylüyor.
Ve iki yüz elli puan mor masaya verdim. Tahtalar silindi, kalemler hazırlandı ve ikinci soru yolda geliyor. Mutfağınıza en son aldığınız mutfak eşyası nedir? Buyurun. Herkes kendi yazı tahtasına bakıyor. Yazan yazı tahtasını kapatıyor. Bakalım mutfağa en son hangi eşyayı aldınız? Buyurun efendim. Buyurun, gözüm üzerinizde kopya çekenin iki yüz elli puanını alıyorum. Yazan kapatsın. Bakalım mutfağa ne al? Mutfağa ne alındı? S- zaman doldu. Haydi hanımlar. Kapat anne. Kapat yazı tahtanı. Kapat kapat kapat. Sen Özge niye Pelin Su'nun tahtasına bakıyorsun? Merak mı ettin ne aldılar diye? Ha? Bak bir de ona bakıyor. Sen ne yazdın?
Daha sormadan bak.
Sevgili Pembe Masa, aynı anda yazı tahtanızı görebilir miyim lütfen?